Bir öğrencinin burs olarak aldığı para nisap miktarına ulaşırsa, yani tabi bugünün şartlarında bir öğrencinin aldığı burs nisap miktarına ulaşıyor mu onu bilmiyorum, zannetmiyorum yani. Yani bütün bütün eğer hiçbir şey yemiyorsa, içmiyorsa, eğer parasını biriktiriyorsa şayet, o mal da nisap miktarına ulaşırsa her ne kadar öğrenci de olsa artık o zengin sayılır. Artık o zengin sayılır, o da zekat vermek zorundadır. Madem ki mesele öğrencilerden açıldı, o zaman bir soruyu da ben sorayım. Mesela diyelim ki bir babanın buluğ çağına ermemiş bir çocuğu vardır, öğrencidir. Bu çocuğa zekat düşer mi? Evet, eğer ki baba şayet zengin ise, nisap miktarı bir mala sahip bir zenginlik ölçüsüne sahip ise, çocuğu okuyor olmuş olsa dahi o çocuğa zekat düşmez. Eğer buluğ çağına ermemiş ise. Hangi şart ile o çocuğa zekat düşer? Eğer dini ilimleri tahsil ediyor ise zekat düşer. Yani bütün maksadı ve gayesi dini ilimleri tahsil etmek ise, çünkü baba arzu etmiyor olabilir. Dünyevi bir maişet cihetiyle arzu etmiyor ki çocuğu gitsin Kur'an kursunda okusun. Fakat Allah öyle bir mükellefiyeti çocuğa da yüklemiş. Çocuk diyor ki hayır diyor, bu dinin bana yüklediği, hamlettiği bir vazifedir. Babasını o noktada dinlemek zorunda olmadığından dolayı kendisini hür ve serbest bilmesi lazımdır o çocuğun. Dolayısıyla da o çocuğa tahsis edilen zekat sahihtir. Yani verilebilir. Ama dini ilimleri tahsil etmek şartıyla. O da hangi şartla gene? Buluğ çağına ermemiş ise şayet o çocuk, normalde babası zengin ise o çocuğa zekat verilmiyordu. Ama fisebilillah Allah yolunda bir ilmi tahsil ediyor ise, hatta bir kısım ilimleri dahi eğer zaruri ilimler ise, mesela tıbba dair bir ilim ise şayet, halkın ihtiyacı olan bir ilmi tahsil ediyor ise, babası dahi rızası yok ise o gibi öğrencilere buluğ çağına ermemiş olsa dahi zekatını vermek caizdir. Peki eğer buluğ çağını aştıktan sonra öğrenciye zekat vermekte bir sınır var mıdır? Yani babası zengin olsa şayet, değil mi? Bir de böyle bir soru soracağız. Eğer şayet baba zengin ise fakat çocuğu buluğ çağının ötesine geçmiş yani. Buluğ çağına ermiş, okul okuyor. Bu gibi öğrencileri fark etmeksizin, yani eğer ki dinin yasakladığı bir alan değil ise, mesela heykelcilik, dinin yasakladığı bir alandır. Bu gibi öğrencilere zekat vermek esasen caiz olmasa da durumunu gene gözeteceğiz. Çünkü o daha mesleğe başlamazdan evvel şayet zaruri ihtiyaçları var ise yemek, içmek, gıdayı temin etmek gibi, bu gibi öğrencilere de zekat verilebilir. Eğer buluğ çağını aşmış ise her öğrenciye babasına bakılmaksızın zekatını verebilir. Fakat buradaki tercihimiz nedir? Zaruri olan, muhtaç olan insanların halini öncelik gözeteceğiz. Yani öncelik onların hakkıdır diye buna dikkat edeceğiz. Hatta akrabalardan var ise öncelik hakkı onlarındır. Mesela kardeşin çocukları gibi.